Selamlar Konsol Üssü'ne hoş geldiniz. Can ve PintiPanda bugün konuklarımız, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk hocam.
Şuna bakacaksın, sağdakine bakacaksın Can.
Tamam.
Sağdaki.
Ama Sıla'ya bakar gibi.
<laughs> Bugün e, E üç hakkında konuşacağız. Önce Sony hakkında konuşacağız. Ardından Microsoft, sonra da Bethesda ve Ubisoft gelecek ama şimdi Sony hakkında konuşacağız. Siz zaten E üçe gidiyorsunuz bu sene.
Evet.
E, Sony'nin konferansına da gireceksiniz.
Hı, sağ olsun Sony götürüyor bizi bu sene zaten.
Evet, Sony götürüyor. Ee, peki ne bekliyorsunuz? Sony'den beklenti ne? Mesela bir yeni PlayStation bekler misiniz?
Liste sızdı, onun üzerinden konuşalım mı?
<clears throat> Ya belli değil o listeler
<laughs>
O sızan listeye güvendiniz mi ya?
ya. E, yok ya.
Ben de trollünü dedim bir A dörde yazıp print alıp böyle koysam mı bir şey yani?
Ama
Yani çünkü e, bunlar bu listeleri hazırlarken de aslında hep anons edilmemiş bir oyun falan yazarlar normalde. Yani anons
Tabii tabii.
evet.
edilmemiş bir oyunu oraya zort diye herif yazmaz yani. Bugüne kadar hep öyle oldu.
Şey, bize şimdi randevu ayarlıyorlar orada. İşte sağ olsun Ubisoft, Sony, işte Bethesda bir, bir şey çağırdı, Capcom bir şey gönderdi falan. Hep U A geliyor yani unannounced diye, yani adam oraya ismi yazacak kadar şey değil.
Evet, evet, evet. Yazar mı yani?
Yani o listeye çok güvenmesin arkadaşlar ama güzel liste bu arada.
Kesinlikle.
Yani gerçekse güzel.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Benim çok yükseleceğim bir oyun var orada zaten o listede de.
Ne?
Ee, şey Snake Eater'ın remake'inden bahsediyor ya, M G S üç Snake Eater'ın.
Hı hı.
Ben ya onun için bayağı kolumu keserim gerçek olacağını bilsem. Oynama fırsatım olsa o oyunu oynayabilmek için başka insanların canını yakabilirim yani.
PlayStation üçte oynamış mıydın?
Ee, tabii oynadım, bitirdim ben onu.
Büyük Metal Gear'cıymış.
Ü- üçte değil, iki, ikide, ikide bitirdim ben onu bir de.
Biliyorum canım. Sen bütün oyunları bitirdin değil mi? Metal Gear'da hiç sonuna kadar gitmediğin oyun yok yani.
Evet hocam. O- Olmaz. Bizde öyle yamuk olmaz.
Anladın mı abi konusunu?
Anladım anladım.
<laughs> Sonra bir ara bana anlat, gözünü seveyim ya.
Ama şöyle. Ya zaten mesela ben Snake Eat-
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ama çizerek anlatması lazım.
Snake Eater'ı oynadığımda da aa, onda beş saniye içinde anlatırım hocam.
Ha tabii, çizerek lütfen.
Yani o tabii bir de tüm oyunlara hakim olunca zaten şey yapıyorsun. Sen kafanda noktaları birleştiriyorsun da Snake Eater'ın esprisi tam bir üçüncü sınıf soğuk savaş filmi olması.
Hmm.
Hani böyle çok büyük hit değildir de televizyonda her yerinde oturur izlersin ya böyle sıkılmadan. O tarz bir oyun olması.
Hmm.
O yüzden yeri başkadır.
O zaten böyle bir geniş haritaları falan ilk çıktığı oyun değil mi o?
Evet. Arada küçük böyle yükleme süreleriyle aynen öyle.
Daha böyle ormanda vesaire kertenkele mertenkele yiyip babası mıydı neydi Snake'in?
Oralar karışık abi.
Karışık değil mi abi? Klonu muydu?
Klonunun babasının paralel
<laughs> Babası mıydı?
Big Boss o zamanlar
evrendeki...
<laughs>
Big Boss tabii Baba Snake de şey yapmayalım. Girmeyelim, belki oynayacak olan vardır.
Peki şeyi oynadın mı? Survivor'ı. Sen oynadın, beğendin biliyorum.
Yo.
Ben oynadım bir tek, beğendim derken hani on üzerinden yedilik yani.
Yani beğendim derken ha yani gömecek bir oyun değildi çok fazla.
Ha. Bence hiç değildi bu arada. Survival oyunu seviyorsan gömülecek oyun değildi. Ama böyle bir çok negatif P R yaptılar hakkında. Save slotu satılıyor falan diye. Auto save olan bir oyun.
Hı hı. Hı hı.
Manual save yok oyunda. Ve save slotu satıyor iddiası bütün basında yayılınca ben dedim ki lan bir oynasaydınız da keşke oyunda save slotu olmadığını yazsaydınız yani.
Evet. Ya aslında ha yani save slot'u satıyor gerçekten ama gerek yok. Yani niye alıyorsun?
Save slotu satmıyor abi. İkinci karakter satıyor.
Ha onu demek istiyorum yani.
Ama ikinci karakter satması da şöyle.
Ha.
Mesela Minecraft oynarken bir karakterle ilerlersin ilerlersin.
İkinci bir karakter açarsan oyun baştan başlar ya.
Evet. Ya anlamı yok yani.
İlk karakteri kaybetmeden ikinciyi açmak istersen diye satıyorlar. Ben bir yayıncı olarak yayında ilk oyunumu kaybetmeyeyim diye aldım.
Hmm.
Ama başka hiç kimsenin almasına ihtiyaç yok. Yani satacak başka düzgün bir şey bulamamışlar.
Ya çünkü şey yok. Oyun içerisinde class plus yani farklı bir şey yaratamıyorsun zaten.
Yok. Tabii. Dur geriye gideyim baştan yapayım da yok.
O yüzden gerek yok yani.
Yani ikinci karakteri satmalarının anlamı da yok.
Yani.
Ama millet de anlamadan dinlemeden gömünce ya işte orada bir Konami'nin bir linç yiyesi vardı zaten, orada çıkmış oldu gibi düşünüyorum ben.
Evet, tabii o biraz evet. Aynen.
Oyun araya kaynadı.
Shit, shitstorm oldu yani. Peki ne ne seni oynatır abi? Kaldırır böyle bir göbek attırır. Ne görürsen acayip sevinirsin. Mesela Bloodborne iki
Öf. Evet. Yani o e, özel mutlaka bir kere bir exclusive oyun olması lazım. Bana göbek attırması için. E şeyi biliyoruz zaten. İşte Last of Us ikiyi vesaireyi biliyoruz ha.
onlar zaten gösterilecek kesin.
Mesela sen God of War'da hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum.
O E üçte kalktın göbek attın böyle. Bende de e, Bloodborne Bloodborne bunu yaptırır.
Cyberpunk.
Cyberpunk ama biliyoruz zaten hani şey yaptık yani. Ve büyük ihtimalle de oynayacağız edeceğiz gözüyle baktığım için ben. E, başka ne göbek attırır?
Ha böyle habersiz gelip de.
Ha habersiz
Habersiz habersiz.
Hmm.
gelecek. Yani keşke olsa diyeceğin aslında.
Elder Scrolls altı.
Ya o olsa ben de göbek atardım. Ama doğru düzgün hakkını verecek bir Elder Scrolls olsa.
Ya sen kaç bölüm Skyrim çektin abi zaten? üç yüz mü?
Hakikaten abi yani.
Geç, iki yüz. Geçen iki yüzü çektim.
İki...
Bir üç yüz de bu yenisine çekersin sen.
<laughs>
Bir de o gözle bak yani.
Çekerim abi.
Ekmek yani.
Ama Skyrim, Skyrim o o şeyi yapacak bir oyundu.
<laughs> Hmm.
Ee, bilmiyorum ya hocam. Herhalde benim için Bloodborne ya da Dark Souls ki büyük ihtimalle Soulsborne'da sıra Bloodborne tarafına geçer.
Ha.
Orada bir küçük teaser döndü ya internetlerde.
Ona şey yaparım.
Herhalde bir Bloodborne iki ya da Dark Souls dört mü? Bir şey gelecek yani.
O daha bir Bloodborne vari bir şey gördüm ben ama.
Dark Souls'u zaten artık yapmayacaklarını söylediler de.
Hmm.
E, evet evet bir evet, Bloodborne tam ismini hatırlayamadım şimdi.
Bilmem ne Kills Twice falan yazıyordu ya orada bir de. Hani böyle Bloodborne iki diyorlar herhalde onu.
Bir trailer e, döndü gerçekten. Ama o Bloodborne mu değil mi onu bilmiyoruz.
Neydi? Shadows Die Twice miydi? Hatırlıyor musunuz? Öyle bir tagline'ı vardı o trailer'ın.
Ya, evet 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 doğru. Aha, aynen öyle.
Assassin's Creed duyurdular. Assassin's Creed The Next One.
Ya öf. Ya o
Ya peki bir şey gelir mi? PlayStation beş ile ilgili bir şey çıkar mı? Ben hiç zannetmiyorum ama.
yok be hocam. Yani ben de zannetmiyorum.
Yani
Hani şey gibi diyorsun değil mi? Atıyorum e, Pro ve One X duyuruların gibi diyorsun böyle.
gibi.
Görselli şeyli bir şey.
Aha.
Yani çünkü dedikoduda kalır gibi geliyor. E, iki, iki firmada yani bütün konsol firmaları hatta bütün oyun firmaları da hani hizmet satma uğraşında ya. Ve ne zaman işte bu istersen e, şey olsun Xbox Arcade pardon Live olsun, istersen PlayStation sistemi olsun. Konsollar böyle satıldıktan üç dört sene sonra sen o hizmetin e, gerçekten parasını almaya ve büyük karlar etmeye başlıyorsun ya, onu bir iki sene daha sürdürmek ister gibi geliyor. Hani benim kendi kafamda tabii şu anda biraz afaki sallıyorum ama iki bin on dokuzda dedikodu şeyi döner artık, böyle şeyleri, özellikler ortaya çık- çıkar. Prototip görsek de bence yirmide falan görürüz gibi geliyor bana. Hani on dokuzda bile böyle bir prototip daha görmeyiz gibi geliyor bana.
Hı hı. Zaten gösterdikleri sene ge- genelde çıkartıyorlar.
Hı hı.
Ki satışlar çok düşmesin. Ya adam şu anda iki sene sonra çıkartacağı şeyi gösterirse zaten geçenlerde oldu ya, herifin teki artık son durumuna, son e, dönemine girdi dedi. Hemen yukarıdan fırçayı bastılar. Yok öyle demedim aslında falan.
Hmm.
Daha üç sene var diye çıktı.
Ya şöyle aslında son dönemine girmesiyle son dönemin uzaklığı seyircinin anladığı gibi değil. Yani şu an bence PlayStation dördün son döneminde olduğunu hepimiz farkındayız ama o son dönemin üç sene, iki buçuk sene sürdüğünü fark
Yani. Hı hı. Kaç sene süreceğini bilmiyoruz.
Aynı zamanda da altın altın dönemi oluyor işte yani.
etmek lazım.
Çok
Tabii Xbox olmadığı
Tabii.
uzayan bir süre oluyor.
için yani <laughs> çocuklar çok rahat.
Tabii. Bir yandan da Sony bu sene hakikaten gümbür gümbür adamlar inlettiler. Yani evet, evet.
Detroit bak ha burada duruyor. Yüzü karşımızda.
God of War, Detroit, bir de Spider-Man gelecek.
God of War.
Ne çıkacak bilmiyoruz ama en azından üç, üçüncü
E abi Red Dead,
Ona ona
şey
Red Dead Redemption yarı
Sungur hype'lı.
Red, Red Dead Redemption.
exclusive ilk PlayStation'da çıkacak ya.
Evet, o var.
Şimdi biz yani PlayStation yayıncıları Red Dead Redemption çakızlarken millet hala G T A beşte Recep İvedik modu oynuyor olacak.
<laughs>
Orada biraz PlayStation sahibi olmamızla gururlanacağız yani.
E, yani aslında Red Dead Redemption zaten yani P C'ye de duyurulmadı hala.
Tabii.
Ve duyurulur mu belli de değil.
Yani
Onlarda bir kafa var ya, önce bir konsoldan bir satalım.
adamlar rockstar.
Sonra P C'ye konsolculara da bir daha satalım.
Tabii. Yani sektör olarak sektör olarak okuma yapacaksak abi orada belki de PlayStation'ın Xbox'ta kaybettiği tek yer P U B G oldu.
Belki bir sonraki nesilde. Hı hı.
Ama tam onu kaybetmişken Fortnite çıktı ve Fortnite de PlayStation'a gelince onu da kaybetmemiş gibi oldu
Fortnite çıktı.
Üstüne bir de şey yaptı şimdi H
aslında.
Hı hı.
bir Z birin de PlayStation şeyi başladı ya.
E bir Z biri de duyurdular filan.
Fortnite Xbox'ta da var bu arada.
Ya tabii de yani Fortnite şey dengeledi.
Ya onunla hani Battle Royale açın onunla kapattı.
Evet. Aha.
Ama şey tabii P U B G iyi sattı. O kesin. En son dört milyon falandı çünkü benim hatırladığım.
Hmm.
Daha da artmıştır.
Xbox tarafında.
Evet, sadece Xbox'ta ama yani gene de exclusive ba- bambaşka bir şey ya. Exclusive oyun gerçekten çok başka bir şeymiş.
Yani bu adamlar aslında böyle bayağı e, kendinden emin bir şekilde çıkacak ve çok fazla satmanın verdiği güvenle çıkacaklar. Çok rahat bir ko- şey olacak, konferans olacak bence Sony için. Belki taşınabilir bir cihaz e, gibi bir duyuru gelebilir mi?
Hmm. P S P öldü çünkü. Yani onu resmen bitirdiklerini duyurdular geçenlerde.
Evet, evet. Vita'yı Vita'yı bitirdiler ve hani öyle dedikodular da var ya işte e, hem el konsolu hem normal konsol, ev konsolu kıvamında Switch gibi bir şeyler vesaire.
Bir tabii. Hmm. Vallahi bilmiyorum. Switch'le rekabet etmek mantıklı mı ya? Çünkü Switch de maşallah yani. Bende var Switch, bilmiyorum sen de aldın mı abi de.
Hı hı. Var, evet.
Switch de gidiyor yani ya.
Evet.
Switch takıyorsun, takıyorsun bin seksen oynuyorsun, eline alıyorsun yolculukta zaten kollarını çıkarınca çok taşınabilir bir şeye dönüşüyor filan.
Güzel cihaz. Evet. Oluyor.
Yani bir de adam yani şöyle şimdi Switch o kadar oyuncaklı çıktı ki o feature'ları rekabet etmek için bir senede bir şeyler geliştirebildiler mi bilmiyorum.
Hı hı.
Geliştiremedilerse çünkü bu sefer şey olacak. Yani bu böyle tutuluyor, öbürünün ama kolları da çıkıp kumandaya da dönüşüyor falan deyince hani annesine çocuğunu alacak anne babadır ya genelde burada satın alıyor.
Evet.
O der ki ya bu daha iyiymiş.
Hı.
Yani zor bir zor bir
Evet.
Evet. Bir de geri geriden gelen olacak ya yine aynı şeydeki gibi hareket algılayıcısı gibi.
düşman Switch.
Nasıl bir çıkarttı, iki sene sonra Move çıktı.
Tabii.
Ne oldu Move?
Hmm.
<laughs> E, Şu anda gömdüler yani.
Evet.
Move diye bir şey kalmadı.
Yalan olsun.
Adamlar oradan oraya evrildi. Şimdi onu takip ederse aslında aynı akıbete uğrayacak. Bir yandan da.
Bir de ben abi şey gibi görüyorum ya. Yani PlayStation beşe gerek var mı diye bambaşka bir soru var benim kafamda. Yani gerek var olması şöyle, donanımcılar belli bir sayıda donanım sattıktan sonra bir nesil daha satacaklar da şirket dönecek ya.
Hı hı.
E bunun süresi iki buçuk üç sene gibi bir ömrü var bu işin. Satıcı, satıcı tarafında böyle, e, alıcı tarafında ben bakıyorum. Yani şu an PlayStation dört Pro'mdan ben ya şunu da alamıyorum. Keşke şu da olsa. Teknolojik olarak şurada yetersiz kalıyor. Şunu renderlayamıyor.
Evet.
Böyle bir sıkıntı son oynadığım oyunlarda yok benim.
Son ha, son dönem oyunlarda God of War'u falan düşünürsen aslında gayet şu
Su gibi akıyor her şey.
İnanılmaz ya.
anda tatmin edici yani.
Ben God of War performans modunda oynadım. Ha- harikaydı yani şeyi.
Evet.
Tabii.
Evet.
Akıcılığı inanılmazdı.
Bir de kaç dolarlık cihaz? dört yüz dolar mı hala? üç yüze mi indi? Ne oldu?
Slimler mi bilmiyorum.
Ha, şeyler. Pro dört yüz dolar sanıyorum. Yani
Slim en son bin iki yüz liraydı. Ben T L fiyatını biliyorum.
Hmm.
bin iki yüze görmüştüm.
e, yani.
Bu kurla murla bin üç yüz olmuştur en fazla.
Yani orada bir şeyleri değiştirse V R değiştirirdi. O da değiştirmedi Allah için şimdi.
Hı hı.
Yani biraz şey atıl kaldı ne yazık ki. Çok tutmadı. Commercial tarafta da başarılı olamayacak. Ben o yüzden PlayStation beş bir yerde hazır duruyorsa bile daha tek yani e, finansal olarak daha ortada PlayStation beşin gözükmemesi ve konuşulmaması lazım.
Tabii.
Ama adamın dediği son döneminde mi? Evet. Çünkü PlayStation dört çıktı. E, üstüne bir nesil daha çıktı. Ara nesil yaptılar.
Hı hı.
E, zaten son döneminde olduğu belli. Hani adam bunu söyleyince böyle ne son dönemindeymiş almayın abi falan.
Belli tabii.
<laughs>
Dur abi dur, yani son dönemi dediğin adam şey değil ki. Haftaya kapatıyoruz değil ki yani bu bakkal değil ki bu adam.
Ama direkt o direkt onlar çıktı. Abi ben tam alacaktım, böyle bir şey çıktı, ne yapayım, almayayım. Al lan dedim, daha çok var.
Tabii tabii.
Bir de
O zaman dedik beşi bekle.
Tamam öyle
ya zaten şöyle bir şey var.
Yani şeyin mantığı.
MediaMarkt'ta tam parayı uzatmış eline vuruyor. Abi alma alma abi ya ne oluyor ya?
Aa, çek.
Ya bir ölüyormuş falan.
Zaten konsollar çıkar çıkmaz da alamıyorsun. Öyle bir durum var. Yani bulunmuyor, edilmiyor, sıkıntısı çıkıyor vesaire.
Ya, tabii canım.
PlayStation beş çıktığında da rahat bir sene, bir buçuk sene, hatta iki sene de P S dört zaten satmaya devam edecek ve orada da güzel oyunlar devam edecek yani.
Evet. beşi de kimse alamayacak bu kurla
Ha, bu
Hmm.
zaten yani.
kurla zaten Türkiye'de hepimiz bakacağız. Aa ne güzel. Birimiz alırız.
Evet, dönüştürürüz ya.
Ondan sonra <laughs> evde evde toparlanırız abi.
Ba- bana gelirsiniz. Oynarız.
Anca anca öyle.
Takılırız ya hocam. Hı.
Peki eskilerden falan böyle Onimusha falan çıksa böyle coşar mısınız?
Yani
Öyle bir eskilerden coşacak şeyler var mı?
ben remake'lere hiç coşmayan bir adamım, yalan olmasın. Ha ikincileri gelirse mi?
Re- e, tabii devamı. Remake.
Şey geri dönsün, ben çok istiyorum.
Olmasın.
Çocukluğumun oyun serisi onlar benim. Soul Reaver.
Ha, ha, ha.
Blood Omen, Kain, Raziel, hatırlar mısınız onları?
Tabii. Tabii canım abi, hatırlamaz mıyız?
Onları ben bir çok özledim ya.
Bütün bu şeyi başlatan aslında yani God of War'un falan da atası dedesi onlar hep.
Bir nevi aynen.
Evet.
Yani keşfedilebilir platformları.
Ha,
Yani Soul Reaver kaç senesinde şey yapmıştı. Bir boyuttan öbür boyuta geçince platformları orada çözüp buraya geri dönüyordun falan.
ha,
Combat'ı ne kadar sertti zamanına göre, motion capture'a yakın güzel şeyleri vardı falan.
evet.
Yani böyle keşke çok iyi bir stüdyo alsa onları, böyle bir next gen bir şeyle geri dönse. Çünkü lore'ları da çok geniş. Yani God of War baksana şimdi yeni gelirken herkes şey soruyor.
Hı hı.
Abi God of War lore'u biz bilmiyoruz çünkü.
Hı hı.
Ya bizim jenerasyonu artık böyle ulan bunu nasıl bilmiyorsun dediğimiz oyunlar bir sürü insanın doğum tarihinde çıkmış oyunlar. Onu fark
Aynen öyle.
Evet.
edince insan bir şaşırıyor.
Evet.
O hüzünlü bir hikaye oluyor ya.
Tabii.
Ya artık şey var. Hani bizim izleyicilerimiz arasında Half-Life birden sonra doğan çocuklar var ya. Biz aa Half-Life bir hani kim bilmez, kült kült bilmez oğlum, çocuk yokmuş piyasada.
Hı. Evet, evet.
yirmi yaşında doğan adam şu anda.
Ya.
Tabii. E abi ben onu söylüyorum ya, ben
Evet.
Hala Half-Life üç bekliyor ama adam.
C S G O oyuncusunun çoğu C S G O'dan genç.
Evet.
Yani bu inanılmaz bir şey.
<laughs>
C S G O diyorum pardon. Yani Counter Strike'dan genç yani.
Counter'dan.
Counter Strike.
Çok acayip geliyor bu bana ya. Abi Counter Strike bir altıyı mı diyorsun falan diyorlar dün bana. Hayır lan, Counter Strike bir bir diyorum diyorum. Böyle ne?
<laughs> O ne?
Falan hani böyle lan bir altı varsa bir bir de vardı herhalde. Hıyarlar yani. <laughs> Yani o böyle biraz kendimizi antika hissediyoruz oralarda. Ama işte bence şey güzel bir örnek oldu. God of War şeyi gösterdi. Hakikaten bir jenerasyon geçti. Çok klasik, herkes oynamıştır dediğimiz oyunları bilmeyen çok ciddi bir nesil var.
Evet. Var.
O yüzden zaten artık sonra dört falan yazmıyorlar. God of War diyorlar yani.
Evet.
Çünkü aynen öyle.
Tomb Raider'da da aynı şeyi yaptılar.
Şimdi Tomb Raider altı desem buna adam diyecek ki, bir de
Ha.
Ah.
şey bir tip var ya, ben onlara çok kıl oluyorum burada. Arkadaşlar çok kıl oluyorum size. Hangi kamerada? Sana çok kıl oluyorum kardeşim. Sana çok kıl oluyorum. Şu. Abi önceki önceki beş oyununu oynamadan bunu oynayabilir miyim?
Ama sana da oluyor yani.
Yok oynayamazsın abi gerçekten de. Ya böyle bir şey var mı abi? Yani tabii ki de oyun şirketleri sen önceki beş oyunu fiziksel olarak oynayamayacağını biliyorlar abi. Ona göre çıkarıyorlar oyunu. Yani
Anca çok ardışık oyunlarda nasıl yani? Mass Effect üçü mesela yine oynarsın da. Mesela bir ve ikiyi oynasan biraz daha aşina olursun. Daha
Evet.
ama bu yani bu kaç tane oyun serisinde var ki?
hoş olur yani.
Witcher'da bile yok bence mesela.
Abi tabii canım.
Hala şey
Yani.
Tabii Witcher'da yok.
diyorlar. Witcher üçe
Witcher'da
Kesinlikle.
başlayayım mı diye soranlara evet evet.
çok kısa bir atıf var sadece. ikideki tercihlerin berber sahnesinde falan da onun dışında bir şey yoktu.
Tabii. Yani. Öncesinde ne olmuştu diye aç bir yerden izle, sonra ak git yani Witcher'da.
Gerçekten öyle. Bir de evet YouTube var arkadaşlar yani. Ee, Dead Space geri dönsün. Electronic Arts Dead Space'i öldürdün.
Ha.
Allah belanı versin. Gerçekten çok sinirliyim sana. Dead Space'i multiplayer, co-op, casual oyuna dönüştürdünüz. Puh!
Ama Dead Space dönecekse de birinciye dönsün.
Birinci gibi dönsün.
Birinciye dönsün.
O birinci o neydi ya?
Ya öyle korku oyun kalmadı ya.
Kalmadı.
Geçen ben korku oyunları gelen oyunlar diye bir video çektim. Abi oyunların hepsi aynı ya. Hepsi P T.
Evet aslında.
Koridorda gidiyorsun, bir tane böyle e, siyah beyaz bir kadın fotoğrafı, ondan korkmamız lazım artık.
Seni huz-
Yani ha bir müzik, ondan sonra kapı açılıyor, bir arkasından bir koridor daha.
huzursuz eden bir şey. Ha.
Hep aynı abi korku oyunları. Şu Dead Space'e falan dönelim artık ya. Silent Hill'e dön. Ne bileyim ya böyle e, daha psikolojik gerilimlere dönsün falan. Mesela Sony keşke dönse. Bir yandan o da P S iki zamanının.
Silent Hill bak o güzel olurdu.
Oyunları bunlar ya P S bir ve iki.
Dead Space bir o kadar iyi tasarlanmış bir oyundu ki yani orada şeyin etkisi çok hissediliyordu işte Resident Evil oyunlarının etkisi çok hissediyordu.
Hı hı.
Böyle ya Amerikalılar şey çok iyi yapıyorlar bak. Amerika'da çok iyi çalışan bir oyun var diyelim ki. Örneğin Metal Gear. Ona biz Amerika'dan bir cevap verelim diyorlar. İşte atıyorum Splinter Cell çıkıyor piyasaya.
Hı hı.
Hani adam orada bakıyor Resident Evil dört inanılmaz kopuyor. Biz burada Dead Space yapalım falan diyor. Yani temel mekanikleri neyin çalıştığını anlıyorlar. Ama daha şovlu, daha renkli, daha böyle hani Amerika'ya yakışan bir tonda çıkarıyorlar.
Hı hı.
Güzel franchise'lar çıkarıyorlar öyle ortaya. Sonra yaşatamıyorlar.
Evet.
Yani çünkü hemen da gözlerini para hırsı bürüyor.
Daha fazla satalım.
Daha nasıl daha daha da plebler nasıl oynayabilir? Artık yani böyle konsol oynayanlar cebinde nasıl oynayabilir? Çorapta nasıl oynatabiliriz? Ya dur işte bokunu çıkarıyorsun bu sefer şey bitiyor. Marka bitiyor yani.
Aynen öyle.
Skyrim de o noktaya geldi bu arada. Yani gerçekten diyorum bu sene Bethesda yeni bir Elder Scrolls duyurma, duyurmazsa Elder Scrolls serisinin namı bitecek. Şey olacak yani.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yine mi Skyrim falan olacağız böyle.
Aynen öyle.
Maymuna döndürdüler çünkü güzelim markayı.
Hesap makinesine bile geldi.
Ya o zaten
Gerçekten öyle yani.
Gerçi sen üzerine alınma ama.
yok yok ben şimdi ben Bete, neyse Bethesda'yı ayrı konuşacağız mı?
Bethesda'ya ayrı konuşuruz abi.
O zaman dur dur görüşeceğiz. Şimdi ben şimdilik o konuda susayım ama tabii Skyrim'e laf ettirmem.
Görüşeceğiz seninle Bethesda. Yani Sony'den toparlarsak gayet kendinden emin güzel bir konferans bekliyoruz değil mi?
Bir de Last, Last of Us ikiyi galiba oynayabileceğiz diye tahmin ediyorum artık.
Rahatlar yani. Çok ama tabii. Muhtemelen.
Hani ben, benim asıl hype'ım yani çok büyük hype değil de Last of Us'ı herhalde oynayıp da etkilenmeyen kalmadı.
Hı hı.
Tek endişem devam oyunu. Devam oyunu mantığı. Ama şeyde güveniyorsun o konuda Naughty Dog'a da çünkü bir Uncharted'dan gelen zaten adamların bir şeyi var yani.
Hı hı.
Ne denir? Referansları var.
Hı
Bir onu gö- göreceğim. Days Gone'a mesela hiç hype'ım yok bu arada.
hı.
Niye bilmiyorum, kaybettim. Ama Last of Us belki de ondan artık baydım yani.
Zombiden baymışındır abi. Zombiden baymışındır. Ama içine girince belli olmuyor biliyor musun? Yani hala
Tabii sürpriz de çıkıyor. Ben Detroit'e de Murat, sana söylemiştim hocam. Ben öyle bir hype'lı hype'lı yaklaşmadım bu oyuna. Şimdi on üzerinden dokuz benim gözümde ya.
hmm, yine robotlar mı ayaklanıyor abi filan diyorsun.
Yani bu da dokuz, dokuz demek de Witcher ve God of War'ın bir tık altında demek benim için.
Bayağı yüksekte koymuşsun be abi.
Tabii.
Evet. Yok ben çok şey çok çok beğendim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Orada biraz da tabii e, seyirciyle oynamanın o seyircinin verdiği e, coşku da var.
Tabii.
Tabii.
Belki tek başına oynasan e, o kadar da olmayacak yani.
Ha, o ayrı ama şimdi hocam o canlı yayında on bin kişi var orada ve on bin kişinin beş altı bini bana sövüyordu.
dokuza gelmeyecek belki. O tabii.
Ya düşün, izlerken kendini o karakterlerle bütün neydi, immersion mı deniyordu ona?
<laughs> Olsun. Evet.
Hani kendini karakterin yerine şey yapma.
Hmm.
E bu kadar binlerce insana sadece izlerken bunu yaptırabilmişse bir oyun başarılıdır ya.
Evet. Yalnız ben o şeyi de anlamıyorum. Detroit gibi bir oyunda kötü oynadın abi. Kötü oyun diye bir şey yok bu oyunda. Her her yaptığının bir sonucu var. Yani bir yere geliyorsun.
Ya ben mesela
Hani game over yok ki oyunda kötü oynayasın.
abi bak bizim aramızda şöyle bir şey oldu.
Evet.
Oyundaki üç karakterden bir tanesini Panda hiç sevmedi, tamam mı? Ben de onu ona onu çok sevdim. Ona göre oynadım böyle oyunu. Mesela şimdi Panda'dan bitirenler geliyor bir de benden izliyor.
Kimdi senin favorin? Favori karakterin?
Benim Connor'dı abi.
Ben de Connor'dım.
Ya bu arada yüzde dört çıktım bu arada. O şey çıkıyor ya, oyundaki favori karakterin kim diye sormuşlar.
Ha, ben de aynen Connor.
yüzde seksen dokuz Marcus.
Aynen. Ben de Connor'ı seçtim.
Plebistan Marcus bayağı böyle.
Ben de anla ben Marcus'cuydum ya da en azından Connor'dan haz etmiyordum ama bütün YouTube Connor'cıymış. Hani yüzde dört mü çıktı?
Abi ama bir şey söyleyeceğim.
Ama bak oyuna sahip olanlar da Connor.
Connor ha Connor Connor en şey değil mi?
<laughs> Şimdi.
En e, Connor'lı bölümler oynaması en zevkli olan değil mi?
Efendi düzgün. Tabii.
Bir e, araştırma var, bir, bir aksiyon var, bir şey var.
Evet, tabii canım.
Karada hiçbir şey yoktu abi yani.
Kara yok. Onlarınki bağımsız zaten ayrı tatlış tatlış hadi gidelim şey yapalım falan.
Çocukla beraber onu oraya götür, onu oraya götür falan.
Bir de o sonunda Karayla ilgili çıkan spoiler benim çok tadımı kaçırdı bu arada. Hiçbir şey anlatmayalım burada.
Hmm, evet.
Hı hı.
İzlemeyen var. Ama mesela şey çok komik oluyor. İşte ben adam Panda'dan izlemiş, benden de izlemiş, gelip şey demiş. Abi Panda Connor'a çok yamuk yaptı, sağ ol sen Connor'a işte destek olmuşsun falan.
<laughs> Kanırcılar sana geldi.
E bu işte şey dizi gibi izlemişler demek yani işte Panda abim Connor'a yamuk yaptı filan diyor.
Evet. Evet. Evet.
Connor kim abi? Bu arada Connor oynayan çocuk da yayıncıymış Twitch'te. Bir ara çocuğa hostlayalım hostlayalım gidelim ya.
Ya biz, bir gidip şere- şerefsiz Connor falan yazmışlar ya. Hostlama yani. <laughs> Sonu fena oldu. Adam Google Translate'ten bir bakacak, ondan sonra olay çıkacak yani.
Oynayan adam derken?
Oyuncusu yani, aktörü.
Ha, aktörü
Aktörü aynı zamanda
Hmm,
Twitch'te
Twitch'te yayın yapıyor.
yayıncı aynen.
yayın mı yapmış? Kendini mi oynamış?
Oyun oynuyor. Hı hı.
Ha, süpermiş.
Evet, burasına şey takmış böyle, içinden yapışkan çıktı onu takmış.
Ha, çok güzel.
Kendi oynuyor falan, acayip tatlı bir şey ya. Adamları da burada arada görmek güzel. Yani Sony tarafında sürpriz düşer mi? Ya ben bu E üçten sanki herkes birkaç tane sessiz sürpriz drop edecek gibi geliyor.
Mutlaka bir... Evet. Evet.
Bunu da şuradan işkilleniyorum. Ubisoft mesela dün Assassin's Creed The Next One'ı duyurdu ya.
Hı hı.
Ya bayram değil seyran değil, sen hayırdır yani. E üçte de bunu duyurabilirdi.
Evet.
Demek ki E üçte bir şeyler drop olacak. Bunlar önceden yani birbirlerinden çok dedikodu döndürüyorlar içeride muhtemelen.
Hı hı. Ya biz önceden bunu bir çakalım. Arada kaynamasın.
Evet. Arada kaynamasın diyor Assassin's Creed'in bir sonrakine.
Evet, tabii.
Yani ben bundan kıllanırım işte.
Aha.
Yani Bethesda da yetmiş altıyı başa çekti. Yani ve bence plansızca başa çekip o yüzden yirmi saat yayın yaptılar. Çünkü Bethesda bir önceki Fallout'u çok iyi duyurmuştu hatırlarsanız.
Hı hı.
Sitenin kenarına kod koymuştu, bilmem ne yapmıştı. Uzun uzun böyle o helal olsun demiştik.
Hı.
Bu sefer bu bir şey oldu. Millet böyle abi Bethesda yetmiş altı şey Fallout yetmiş altıyı öne alalım aman Assassin's Creed'i şimdiden duyuralım falan. Hayırdır ya? E üçte şey mi geliyor? Bilmiyorum. Star Wars'da M M O R P G falan mı geliyor yani, anladın mı?
<laughs> Star Wars Battle Royale gelebilir belki.
Böyle bir
Yani M M O, M M O diye bir şey kalmadı çünkü
Öf.
yani gerçekten şey de düşünemiyorum.
gelmesin yani.
Ne gelecekti ki herkes çuvalını saklıyor. Yani Bethesda şey mi ilan edecek? Birleşik dünya geliyor abi. Skyrim Skyrim yok artık. Bütün kıtalar aynı anda.
<laughs> Evet.
Dark Souls gibi ister aynı anda co-op ister aynı anda geniş dünya falan. Öyle bir şeyle falan gelirse böyle millet der ki son alacağım oyun olur der bu arada yani.
Evet. Zaten herkes kafayı duvara vurur delilikten.
Far Cry beşte mesela co-op çok iyiydi ya. Yani adam tak ekliyor seni Uplay'den, hemen geliyor.
Ha,
Aynı görevi bitiriyorsunuz, tak gidiyor.
gidiyor.
Bu da Dark Souls'un millete biraz itelediği bir böyle seamless co-op muhabbeti.
Hı.
Yani düşünsene öyle bir Elder Scrolls dünyası kurduklarını.
Tabii.
Gel Bethesda konuşalım artık hadi arkadaşlar, salın. Hadi konuş.
Evet.
Evet, Sony'yi bitirelim arkadaşlar. Ne taraftayız oğlum? İki tane kamera koymayalım. Şaşırıyoruz <laughs> nereye bakacağımızı. Sony'yi bitiriyoruz arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Ee, birkaç gün sonra onu da seyredersiniz. Hadi bakalım, görüşürüz.
Ha böldük mü videoları? Görüşürüz arkadaşlar o zaman.
Böldük böldük. Hadi.